Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle 2014 yılının genel kültür, genel yetenek çıkmış sorularına devam ediyoruz. Aşağıdakilerden hangisi Osmanlı Devleti'nde Tanzimat Fermanı ilan edilmesinin nedenlerinden biri değildir diye sormuş. Şimdi A şıkkında şeriatı yürürlükten kaldırmak diyor. Bu değildir arkadaşlar. Şeriat zaten 3 Mart 1924 tarihinde şeriye ve evkaf vekaletleri kaldırılmıştır. 1928 Anayasası ile beraber de devletin dini İslam'dır maddesi anayasadan çıkartılmıştır. Yani bunun Tanzimat ile bir alakası yoktur. O yüzden cevabımız A şıkkı olacaktır. Aşağıdakilerden hangisi Ayastefanos yani Yeşilköy Anlaşması'nın hükümlerinden birisi değildir diye sormuş. Şimdi burada ise bakalım, Büyük bir Bulgaristan Krallığı kurulacaktır. Evet. Karadeniz ticaret gemilerine açık, savaş gemilerine kapalı olacaktır. Şimdi Karadeniz'in ticaret gemilerine açık, savaş gemilerine kapalı olması maddesi arkadaşlar Londra Boğazlar Sözleşmesi'nde ve Paris Antlaşması'nda yer alan bir maddedir. O yüzden cevabımız B şıkkı olacaktır. Aşağıdakilerden hangisi vezirlerle devlet adamlarının ve seferlerde ordunun atlarına bakmak ve sair zamanlarda has ahır ve çayır hizmetlerinde kullanılmak üzere gayrimüslimlerden tertip olunan ve özellikle Bulgaristan, Sırbistan, Makedonya ve Tesalya'da istihdam edilen askeri zümredir diye sormuş. Şimdi biz ilk olarak şıklarda verilen isimlerin anlamlarını bilmemiz gerekiyor. Şimdi Levent arkadaşlar Osmanlı Devleti'nde deniz askerlerine verilen isimdir. Yani bu olmaz. Miralay Osmanlı Devleti'nde yine albay rütbesinde olan askerlere verilen isimdir. Bunu da eliyoruz. Ulahlar Osmanlı'da Eflak Boğdan halkına verilen isimlerdir. Bunu da eledik. Martolos da Osmanlı Devleti'nde belirli noktalarında ve sınırların emniyetini sağlamak, düşman bölgelerine akınlar yapmak, düşman bölgelerine akınlar yaparak savunma sistemlerini bozmak, keşif ve haber alma faaliyetlerini yürüten gayrimüslim askerlerine verilen isimdir. Geriye ne kalıyor? Voynuk kalıyor. Cevabımız C şıkkı olacaktır. Aşağıdakilerin hangisi Mecelle'nin özelliklerinden birisi değildir diye sormuş. Mecelle arkadaşlar Osmanlı Devleti'ndeki medeni kanundur. İslam hukuku esaslı olarak düzenlenmiştir Mecelle. Baktığımız zaman Mecelle'de arkadaşlar 1926 yılına kadar yürürlükte kalmıştır. Evet. İslam hukuku kurallarına göre düzenlidir. Evet. Ahmet Cevdet Paşa tarafından hazırlanmıştır. Bu da doğrudur. Müslüman ve gayrimüslim tebaaya ilişkilen kurallar içermesi. Şimdi Mecelle arkadaşlar sadece Müslümanlara ait kurallar içermektedir. Gayrimüslimlere ait kurallar içermemektedir. O yüzden cevabımız D şıkkı olacaktır. Aşağıdakilerin hangisi Osmanlı Devleti'nin Seyfiye sınıfı üyelerinden birisi değildir diye sormuş. Seyfiye arkadaşlar askeri bürokrasi sınıfına mensuptur. Baktığımız zaman kapıkulu askerleri, sadrazamlar, vezirler, beylerbeyi, Bunların hepsi nedir? Seyfiye sınıfında yer alır. Fakat Kazasker arkadaşlar ilmiye sınıfı üyeleri arasındadır. O yüzden cevabımız E şıkkı olacaktır. Gelelim 13. sorumuz. 31 Mart olayın ortaya çıkmasında etkili olmamıştır diye soruyor. Şimdi Volkan gazetesinin yazarı Derviş Vahdettin tahrikleri, Serbestlik gazetesinin başyazarı Hasan Fehmi Bey'in öldürülmesi, Ordu'da alaylı mektepli çekişmesinin artması, bazı kesimlerin meşrutiyetin ilanına tepki göstermesi. Bunların hepsi 31 Mart olayının çıkmasında etkilidir. Fakat halkın Trablusgarp'ın işgaline tepki göstermesi. Şimdi Trablusgarp Savaşı arkadaşlar ne zaman gerçekleşiyor? 1911 yılında, yani 31 Mart olayından sonra gerçekleşen bir durumdur. O yüzden cevabımız A şıkkı olacaktır. Evet, bugünlük arkadaşlar soru çözümümüz bu kadar. Bir sonraki videomuzda yine kaldığımız yerden sorularımıza devam edeceğiz.